Göğüs kontrolü iyi karşılayan Teles. Diomansy Kamara. Kamara çekti. Kamara vurdurmadı Hakan Balta. Selçuk uzaklaştırıyor ama top Laval'da kaldı. Rahim Laval bir şut ondan Muslera. Bu kez meşaleler Eskişehirspor tribünlerinde yandı.
Bu
Bu kez Eskişehirsporlu taraftarlar meşaleleri atıyor.
meşaleler bu stada nasıl girdi abi? Nasıl girdi bu meşaleler?
Valla bizi stada sokmakta bayağı bir zorluk çıkarttı güvenlik kuvvetleri. Ama meşaleyle taraftar girebilmiş yani demek.
Sahanın içinde meşale var şu anda karşıda. Tam sahanın içinde yanıyor. Top toplayıcıların alması lazım.
Sneijder'in pası hatalı ama daha önce ona yapılan bir faul var. Hüseyin Göçek bir kez daha durdurdu oyunu çünkü bazı meşaleler sahaya, zemine kadar geldi. Bir yandan da orada pankartlar var, bez pankartlar. Onlar da tabii tehlike oluşturuyor.
Allah muhafaza.
Hayır, İtalya'da bu tür şeyleri atıyorlar. Kova var. Su içine atıyorlar hemen yani. Alıp koysalar bu kadar çok yanmayacak yani. Herkes seyrediyor onun yanışını.
Uzun uzun zamandır ama meşale tribünlerde görmüyorduk.
Kova satışları da artar bu arada. Ekonomi canlanır, daha hızlanır yani. Veya leğen meğen getirilir, anlıyor musun? Arada futbolcular da serinlerler leğenin içine.
Sneijder'le serbest vuruşu kullanacak Galatasaray. Biz maça dönelim. Dakika 64. Sevgili futbol severler, finalde denge bozulmadı. 0-0'lık beraberlik var Konya Atatürk Stadı'nda. Sneijder'in ortası, kafa vuruşu üstten dışarı gidiyor. Semih. Benzer bir gösteri bu kez Eskişehirspor tribünlerinde. Onlar da görsel anlamda şimdi güzel bir görüntü yansıttılar sahaya. Yine duman bulutu yavaş yavaş dağılırken. Kamara ve Hakan yükselmişti. Top TLS'de kaldı. Sneijder, peşinde Kamil var. Hakan. Necati gidiyor üzerine doğru. Hakan topu dışarı gönderdi. Kamara. Eskişehirli taraftarların cep telefonlarıyla yaptığı gösteri bir kez daha yansıdı ekrana. Okera. Sol tarafta Erkan kendisini unutturmuştu. Şimdi ceza sahasına orta. Karşılayan Şeju. Felipe Melo indirdi Sneijder.